Evet, bugün oyun değil farklı bir içerikle karşınızdayım. <clears throat> Kanaldaki Most Wanted serisine gösterdiğiniz ilgiden dolayı teşekkürler. Bu Most Wanted serisiyle birlikte nasıl indirilir, nasıl kurulur ve çeşitli hata alanlar var. Bununla ilgili hızlı bir özet geçeceğim. Videonun açıklamalar kısmında verdiğim linkten oyunu indiriyoruz. Bu bir aslında mod indirmiyoruz. Modlanmış oyunun kendisini indiriyoruz. Redux bize modlanmış bir oyun sunuyor. Tekrardan Most Wanted'ın içerisine işte şunu at, bunu at, e, kurulum yap, o modu kur, bu modu kur değil. Direkt modlanmış bir oyun bizi karşılıyor. İndirdiğimiz RAR'ı çıkartıyoruz. Evet, çıkarma işlemi bittikten sonra burası Nvidia kullanıcılarını ilgilendiriyor. Yani Nvidia kullanıcıları aslında yoluna bu klasörle devam ediyor. Nvidia kullanıcısınız. A M D Fix'e hiçbir işiniz yok. RAR'dan çıkardınız. Most Wanted Redux V üç klasörüne giriyorsunuz. Bilgisayarınız Win on bir olmadığı, Windows on bir olmadığı takdirde direkt Speed Exe'ye tıklayıp oyuna giriş yapıyorsunuz. Nvidia kullanıcılar ve Windows on birden aşağı kullananlar için olay basit. Hiçbir sıkıntı yok. Şayet Nvidia kullanıyorsunuz, bilgisayarınız Windows on bir, Speed Exe'ye özellikler diyorsunuz, uyumluluk, bu program çalıştırıcılar uyumluluk modunu açıp buradan yedi, sekiz, büyük ihtimal yedide çalışacaktır. Windows on kullandığım için deneyimleme şansım olmadı ama uyumluluk modunda çalışıyor diye biliyorum. Sizin de izleyeceğiniz yol uygula tamam deyip uyumluluk modunda çalıştırıyorsunuz oyunu. Şayet yine olmazsa yorumlara yazın. Beraber çözüme ulaşmaya çalışırız. Dediğim gibi Windows on kullandığım için tecrübe etmiş değilim. Araştırdığım kadarıyla uyumlulukta çalışıyor diye biliyorum. Onun dışında yine Windows on kullanıp, e, siyah ekranda kalanlar var. Siyah ekranda kalanlar için Scripts klasöründeki white screen fix nokta ini, ini olan dosyayı açıyoruz. Burada res x ve res y kısmına monitörünüzün çözünürlüğünü giriyorsunuz. bin seksen p bir monitör kullanıyorsanız X kısmına bin dokuz yüz yirmi, Y kısmına bin seksen yazıp C T R L ve S tuşuyla bunu kayıt edebilirsiniz. Kaydedip kapatıp tekrardan deniyorsunuz. Şöyle bir detay vereceğim hemen. Oyuna girip çıktıktan sonra görev yöneticisinde oyun açık kalıyor.
Bunu görevi sonlandır diyerek, çünkü oyundan çıktınız, bilgisayarınızı restlemediğiniz sürece, e, oyun arkada açık kalacak ve tekrar girmek istediğinizde herhangi bir yanıt alamayacaksınız. Bu da hatalardan bir tanesi. Oyundan çıktığınızda görev yöneticisine girip oyunu sonlandırıyorsunuz. Siyah ekranda kalmayı gösterdim. Nvidia ve Windows on birden aşağı kullanıcıları için söyleyecek başka bir şey yok. Windows on birler A M D dahi olsa yine genel Windows on bir kullanıcıları uyumlulukta çalıştırıyor. Geldim şimdi A M D kısmına. A M D kullanıcılarında, e, kaplamaların yüklenmemesi, dünyanın yüklenmemesi, yolların yüklenmemesi, çevre detaylarının görünmemesi gibi problemler var. Buradaki A M D Fix klasöründeki dosyaları alıp oyunun dosya konumuna yapıştırıyorsunuz. Yapılacak başka işlem yok. Yine dediğim gibi Windows on bir kullanıcısıysanız az önceki gösterdiğim adımları tekrarlıyorsunuz. Ben bu işlemi geri aldım çünkü A M D değil ekran kartım. Oyun bende açılmaz onu attığım zaman. Şimdi nasıl indirilir, nasıl kurulur ve siyah ekranda kalma, açılmama hatalarının çözümleri <clears throat> şu an için bu kadar. Ben hiçbir hatayla karşılaşmadım. Karşılaşılan hatalar, bana gelen yorumlar ve internette araştırdığım kadarıyla da bu kadar. Ee, onun dışında hata olarak gösterebileceğim, hata çözümü olarak gösterebileceğim başka bir şey yok. Bunların dışında başka bir hata, problem yaşarsanız yorumlara yazın, çözümüne bakarız. Ee, onun dışarısında bu mod Türkçe yamalarla uyumsuz. Bu moda Türkçe yama çalışmaz. Detay. Onun dışında burası herkesi ilgilendirmiyor. Nasıl ilgilendirmiyor? Scripts klasörümüzün içerisinde zaten burada bir extra options dosyası var. Bu nedir? Şimdi bu benim kendi düzenlediğim bir dosya. Burada mesela selectable marker count üç. Benim oyunumu izleyen varsa ya seriyi takip edenler varsa Blacklist yarışlarını yendiğimizde bize iki tane seçenek sunuyor. Yani iki seçme hakkı sunuyor. Onu ben üçe çıkardım çünkü amacım bütün Blacklist arabalarını almaktı. Ben oyunu defalarca kez bitirdim. Bu belki on bir on ikinci bitirişim. Bu sefer hedefim bütün Blacklist arabalarına sahip olmak olduğu için yarışı tekrarlamak yerine o markerların arasında bulamazsam yarışı tekrar etmeyeyim. Nasılsa defalarca kez oynadım ve ben bu arabayı istiyorum. Değişen bir şey olmayacak. Yarışı bir kere daha yapacağım. Bunun yerine ben bu sayıyı üçe çıkardım mesela. Bunun gibi değişik şeylerle bunun içinde oynayabilirsiniz. Şimdi burası normalde daha dolu. Bunu ben düzenlediğim için böyle boş. Şimdi bunun daha dolu haline ulaşmak isterseniz şu şekilde ve bu şey için de geçerli. Modsuz normal Most Wanted oynayan kişiler için de geçerli.
Normal Most Wanted oynuyorsun. Ee, Extra Options'a ihtiyacın var. Bu özelleştirmeleri yapmak istiyorsun. Gene GitHub'ın linkini, linkini vereceğim açıklamalar kısmında. Geliyorsun, N F S Most Wanted Extra Options nokta zip olan linke tıkladığın zaman otomatik indiriyor. İnen dosyamız bu. Bunu da RAR'dan çıkarıyoruz. Çıkan dosyayı içindeki her şeyi alıp dosya konumuna atıyoruz. Şimdi bu normalde bu kadar dolu dedim ya, az öncekini ben kendim düzenledim. <clears throat> Buradakilerin hiçbirine ihtiyacım yok çünkü. Burayı ben kendim düzenledim. Burayı siz de hangisinin ne işe yaradığını Google'da araştırarak tamamen oyunu özelleştirebilirsiniz. Mesela online'a giremediğimiz için, oyunun online'a bir alakası kalmadığı için mesela online seçeneklerini kapatabilirsiniz. Show Subs altyazıları açar. Ee, Show Time of Day. Oyunda Xbox sürümünde grafik ayarlarına girdiğinizde oyunun zaman dilimi seçilebiliyor. Bunu aktif etmemizi sağlar. Bunu bir yaptıktan sonra oyunda grafik ayarlarına girerseniz en üstte Time of Day yazar. Oradan günün zaman dilimini ayarlayabilirsiniz. Replay Blacklist Race, e, Blacklist yarışlarını tekrar yapabilmenizi sağlar. Save'inizi bitirdiniz, bütün blacklistleri yendiniz. Ama blacklist yarışı yapmak istiyorsunuz. Onlarla tekrardan yarışmak istiyorsunuz. Bir yaparsınız. Blacklist yarışlarını tekrardan e, erişebilirsiniz. Vesaire. Burada bir sürü ayar var. Bunları tamamen isteğinize göre ne işe yaramadığını bilmediklerinizi araştırarak burayı özelleştirebilirsiniz. Zaten yanlarında da e, açıklamaları yazıyor. Buradan da bilgi sahibi olabilirsiniz. Evet, video bu kadardı. Anlatabileceğim başka bir şey yok. Nasıl indirilir, nasıl kurulur, alınan hatalar ve ekstra olarak extra options kısmı. Bununla alakalı da yorumlar geldi çünkü. Sondaki o seçilebilir iki hakkı nasıl üç yaptın e, gibisinden yorumlar da geldi. O da onu merak eden kişiler, yapmak isteyen kişiler açısından o da ona rehberlik etsin. Evet, izlediğiniz için teşekkürler. Umarım problemleriniz çözülür. Derdinize deva olur. Dediğim gibi başka da bunların dışında bir problem yaşarsanız ya da yaptığınız halde çözülmeyen bir şeyle karşılaşırsanız yorumlarda belirtirsiniz. Gene çözümüne bakarız. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.